Fethiye yolunda Göcek'i biraz geçtiğimiz koylardan birindeyiz. Ne düşünüyorsunuz efendim? Mutlu musunuz?
Şu an çok sıcak. <laughs> Düşünemiyorum.
Ha.
Bayım bayımım.
Evet.
Niye çekiyorsun?
Hayatta sığmam lan buraya. Bu adam nasıl sığıyor?
Herkes nereye gitti abi ya?
Sen bir bak bakayım bana.
Evet.
Tamam.
Biraz da sen çekil.
Aram Bey. Şşt, şey olur, kilitlenir
Ha?
Ne oldu?
direksiyon. Durup dururken şey yaparsan.
Kamil abi.
Ahram Bey araba kullanırken Vahan Bey yoldan çekiyor.
Evet. Süper.
Sen ne kadar önde kullanıyorsun be?
He he, bırak oynama.
Ne kayıp kalmışsın. Ay sıçacağım be.
Ne be?
Şabur kusu.
Kim var ki?
Şey kaydediyoruz.
Garip isker.
Ayko mesaj geliyor.
Gördüm. Babo çok çok sıcak.
Biraz daha şöyle gelin.
Kalk be ya.
Katma ya.
Teşekkür ederim. Bak.
Haydi bak.